Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Yeni haftada bol şans, bol kazançlar. beş Nisan iki bin yirmi beş itibariyle rahat rahat haftalık kapanışı Borsa İstanbul'da değerlendirelim. İç piyasada hisse senetlerinin durumu ne olacak? Bu videoda bunun cevabını arayalım. Geçtiğimiz hafta veri takvimi yoğun bir haftaydı. Hem iç piyasada hem Amerika özelinde baktığımızda e, bayağı bir yoğun geçirdik. Şimdi bizdeki enflasyon verileri birlikte başlayalım. Önceki enflasyonumuz otuz dokuz nokta sıfır beş idi yıllıkta. Beklenen otuz sekiz nokta doksandı. otuz sekiz nokta on geldi. Yani beklentinin altında bir yıllık enflasyon geldi. Aylıkta da yüzde üç bekleniyordu. yüzde iki nokta kırk altı geldi. Bu iyimser tarafı işin. Diğer taraftan e, F E D'e baktığımızda orada da e, Cuma günü itibariyle gelen veride tarım dışı istihdam verisi de orada da belirsiz geldi. Şimdi ne takip edilecek? Ee, önümüzdeki hafta itibariyle enflasyon verisi takip edilecek orada da. yüzde üçün üzerine tekrardan çıkılacak mı çıkılmayacak mı ona bakılacak. Ama biz tarım dışı istihdama baktığımızda yüz otuz yedi bin beklenen e, istihdam rakamı e, iki yüz yirmi sekiz bin geldi. İşsizlik de dört nokta birden dört nokta ikiye çıktı. E, burada enflasyon belirleyici olacak. Burada da bence sakinliğinizi koruyun. Çünkü Trump'ın uygulamış olduğu tarife sistemi A B D ekonomisine çok ciddi zararlar verecek, bu anlaşıldı. Muhtemeldir ki geri viteste gelecek. Borsa İstanbul'un yükseliş hattına baktığımızda buralara artık temasımız geldi. Gelmesiyle birlikte tepki hareketini de aldık. Buraya kadar bir problem yok. İmamoğlu mevzusu, e, tarife belirsizliği derken buraları test ettik ve bu kadar sert bir geri çekilmeye de maruz kaldık. Şimdi baktığımızda şöyle bir kanal içerisine de büründük arkadaşlar. Şöyle aldığımızda üst bandını da en son test ettiği on bir bin yüz kırklardan baz aldığımızda gördüğünüz gibi kanala riayet ediyoruz. Bunu zaten ara ara değerlendiriyoruz. Bu kanalda bir bozulma yok. Daha önceki direnç seviyesine baktığımızda güzel bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Tepe seviyesi çalışmış. Şurada bir ara destek denemeleri, şurada bir testere. Sonra geri çekildikten sonra bir onaya gelmişiz. Sonra tekrardan bir onay daha tam gidiyoruz derken artık bitti derken buralara geldik. Baktığımızda yardımcı araçlarımız tam böyle kırk beş elli bandında R S I belirsizliğini koruyor. M A C D'de sıfırın üzerine yerleşti ve burada yataya bağladı. Şu teorik olarak eşleşmede, yani temeli de buna bir birleştirdiğimizde Merkez Bankası'na gelelim. Yani burada Merkez Bankası bize ne diyor? Ee, şöyle bakacağız. Haberler, ekonomik takvim diyelim. Şuradan tekrardan gelelim. üç Nisan mıydı? üç Nisan.
Şimdi arkadaşlar enflasyon rakamımıza baktığımızda yüzde otuz sekiz yıllıkta. Politika faizine bakıyoruz yüzde kırk iki buçuk. F E D dört buçuk seviyesinde. E biz de iki yüz elli puan daha indirirsek kırk seviyesine geliriz. yüzde otuz sekizde enflasyonu baz aldığımızda halen baz etkisiyle daha faiz indirebileceğimiz alan var. O yüzden yani ben Merkez Bankası'ndan e, faiz indirimi için beklentimi bu nedenle koruyorum. Piyasada bir dengesizliğe bence sebebiyet vermeyecek. E, bakalım izleyip göreceğiz. Ayın on yedisini, yani önümüzdeki hafta değil bir sonraki hafta takip edeceğiz. Önümüzdeki hafta enflasyon verisi beklenecek A B D tarafında. Bir sonraki haftada biz de Merkez Bankası'na odaklanacağız. Yani iki haftada aşağı yukarı buralarda bir debelenmemiz sürecek. Bir fırsat mı? İşte yedi bin iki yüzlere doğru hareket gelir mi? Şu anki görüntüde zor görülüyor. Yani günlükte de baktığımızda artık toparlanma isteğini takip ediyoruz buralardan. Çünkü R S I otuzlara dayandık, tepki geldi. Ve buralarda artık e, tamamız gibi duruyor. En son bir teknik hareket daha olur mu işte sekiz bin beş yüzlere doğru bir ikili bir çalıştırırlar mı buradan? Bunlara bence artık çok e, zorlamanın manası yok. Hiçbir zaman dibi ve tepeyi zorlamamak gerekiyor ve yarın itibariyle de hisse özelde düşüş sonrası ters köşe yapıp sert yükselecek olan hisseleri değerlendireceğiz. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Yine harika bir video olacak. Biraz da kalabalık bir video olacak. Hemen hemen her sektörde e, bu benzeri hareketleri sergileyecek olan kağıtlar var. Elbette bu piyasa yukarı dönecek zaten. Vakti de yaklaşıyor. Artık üzerinizdeki şu e, ağırlığı bir atın, yani bir sıkıntılı süreci bir kenara bırakın ve önünüze bakın. Önünüzdeki pozitif gelişmelere bakın. Yeni dönemdeki Türk-Amerikan ilişkilerindeki pozitif seyrinde bence piyasalara yansımasını izleyeceğiz diye düşünüyorum. Evet, bir atak geçirdik İmamoğlu mevzusuyla birlikte. Bu bizi yordu, üzdü. Keşke böyle şeyler olmasaydı ama bunlar bizim piyasamızın cilvesi arkadaşlar. Bunları bence artık çok takmaya gerek yok. Bu son olayda değil. Vaziyette zaten onu gösteriyor. Ee, ilk hareketler daima önden fiyatlandığı için çok sert oldu. Buna bir de tarife belirsizliği de eklenince bu denli hareket e, aşağı doğru bastı. Ama ne oldu işte, piyasa İmamoğlu'nun yasını tutup sürekli olarak satışı devam ettirmedi. Gördüğünüz gibi o mevzunun artık fiyatlamasını gördük. Ta ki oradan pozitif, olumlu haber akışları gelirse, işte İmamoğlu serbest bırakılır ve suçsuzluğu kanıtlanır ise, şu an e, bir şüphe varsayımıyla birlikte gözaltında diyebiliyorum.
E, henüz bu netleşen bir karar yok. O yüzden serbest kalması tabii piyasayı alevlendirir. E, bunları izleyeceğiz ama küresel çapta baktığımızda bir parti daha, yani bir ufak hareket daha aşağı doğru küreselde aşağı bir hareket eğilimi var. Bu da bizi bir iki hafta buralarda işte sallayabilir. Bu enflasyon belirsizliği, iç piyasadaki Merkez Bankası'nın kararıyla birlikte buraları takip edebiliriz. Yani bence çok kendimizi kasmayacağız. Ee, sağa sola da bence bulaşmayalım. Ee, çok garanti dediğimiz kağıtlara dikkat edelim. Zaten hisse özelde de yarın değerlendireceğim. Ee, burada da zaten paylaşmış olurum kanalımızın topluluk bölümünden. Kripto videosunda paylaştık. Altcoin rallisinin tahmini tarihini paylaşmıştık. E, dün izlemeyen arkadaşlarımız varsa izleyebilir. Kripto özele gelenler hisse özeli de izleyebiliyor ve geçmiş tüm videolarımızı yine izleyebilirsiniz. Hisse özeldekiler de geçmiş tüm hisse özel videolarını izleyebilir. Bizim için bir problem yok. Stop seviyelerine zaten hem yukarı yönde hem aşağı yönde riayet ettiğimiz sürece hiçbir problem olmayacak. Zaten bunu da değerlendiriyoruz ve üzerinde durarak da bir sonraki videolarda da işaretleyip kontrollerimizi sağlıyoruz. Gram tarafında dün analizi yaptık. Negatif seyir devam ediyor. üç bin altı yüz ellinin altında hareket bizi üzücü boyutlara gelecek. Burada zaten uyarımızı yaptık. Kur tarafında sakinlik korunuyor. Evet, bir iğne salladık. kırk bire doğru bir alan açtık kendimize. Buradaki satıcı gruplarını bir burada ilk etapta erittik. E, alan boş ama sıkı duruş devam ediyor. iki yüz elli daha bir indirim gelse dahi e, geçtiğimiz P P K e, kararının sonucuna ulaşırız zaten. Çünkü gecelikte e, borçlanma faizinde artışlar olduğu için bir problem yok. Şu an için bu etki bitti bence. Önümüzdeki yeni hikayeye odaklanır isek daha iyi olacak. Yarın piyasa açılışından önce son kez akşam yine değerlendiririz. Hisse özel videomuzu zaten öncesinde çekmiş oluruz. Orada da yine piyasayı bir gözden geçiririz. Yeni gelen haber akışları olursa orayı da üstüne ekleriz. Yarın borsayı, altını, kriptoyu, şöyle kur tarafını, pariteleri hepsini bir mix yapıp tek bir videoda açılış öncesi değerlendiririz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenmeyi unutuyorsunuz. Moraliniz bozuk, farkındayım. Moralinizi bozmayın. Bu gibi kriz dönemlerini, sıkıntılı süreçleri fırsata dönüştürmek her zaman için size en büyük getirileri sağlar ki zaten yine bu durumları yaşayıp görüyoruz. Bundan sonra da bu da son olmayacak. Bunu da yine bir kez daha hatırlattıktan sonra hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Anlattığım içerikler tavsiye niteliği değildir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.